Herkese merhabalar. Yeni bir Ekap İhale Metrajları videosu ile yine karşınızdayız. Bugünkü ihalemiz Erzincan'da yapılacak olan Binali Yıldırım Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin araştırma laboratuvar işi. Şimdi biz önce bir ihale dosyasına bakalım. Şuradan com ihale takibi açalım. Şimdi şunun bir cevabını vereyim. Niye burada bu kadar az ihale var? Biz ayarlar bölümünde Erzincan olarak filtrelediğimiz için şu an sadece Erzincan'da yapılacak ihaleler karşımızda. Burada da zaten favorilere eklemişiz ihalemizi. Bir çift tıklayıp açalım. İhale bilgilerine bir bakalım. Şimdi bu ihale yine Erzincan'da yapılacak. Bu Erzincan ihalesi olsa bile Ankara'da yapılıyor olabilirdi. O yüzden belirtiyoruz. Ayrıca bu 4. ayın ikisinde yapılacak. Yani bundan yaklaşık bir 15 gün sonra yapılacak olan bir ihale. Şimdi dönelim bir de bunun metrekarelerine bakalım. Şunu bir aşağıya alalım. Şurada uyarısını da bir versin. Ben çalışıyorum anlamında uyarı veriyor. Şimdi metrekarelerine bir gelelim. Biz yine bu yapının metrekare listelerini oluşturduk. Bu temelden başlayan ve 3. kata kadar giden bir araştırma laboratuvarı işi. Toplamdaki metrekaresi de 7298 metrekare. Şimdi bu metrekareye her zamanki anlattığımız gibi aşağıda görmüş olduğunuz ilave imalatlar, tesisat galerisi, istinat duvarları, ihata duvarları gibi bilgiler dahil değil. Yani bu doğrudan yapının metrekaresi. Bu dosyaya da zaten indirme linklerinde ulaşıyor olacaksınız. Şimdi yavaş yavaş bir dönelim ve bir projemize bakalım. Tabi bu şuradan da görüyorsunuz birden fazla paftada, birden fazla DWG dosyasında projeleri mevcut. Kirişler ayrı bir DWG'de, kalıp planları yine ayrı DWG'de ve bu şekilde de DWG'ler devam ediyor. Şimdi bu yapının kirişlerine giriş yapacağız. Ama kirişlere giriş yapmadan önce görmüş olduğumuz bir eksikliği anlatmamız gerekiyor. Şimdi kirişlere ben üstteki bodrum kat bundan kısaca bir bahsedeyim. Şimdi bu kirişlerin metrajını doğrudan çıkartma şansımız yok. Neden yok? Kirişlerin etriye bilgilerine geldiğimiz zaman etriyenin adet bilgileri var ancak uzunluk bilgileri mevcut değil. Şimdi bu bilgileri de şurada kesitte vermiş. Burada kesitte etriye uzunluk bilgileri yazmakta. Tabii şimdi baktığımız zaman bunları biz hepsini elle teker teker buraya yazalım ya da bir Excel'e aktaralım girelim gibi bir ihtimalimiz yok. Böyle bir süremiz de yok zaten. Bu bir ihale paftası ve her ihale paftasında bununla karşılaşacaksak ki karşılaşıyorsunuz sizler de. Bu işlerin zaten bitme şansı yok. O yüzden şöyle bir şey yapacağız biz. Şimdi bir çalışma yapıyorum ben pafta üzerinde. Bunu niye yaptığımı da göstereceğim. Şimdi şuradan itibaren ben bir hiçbir layer'a bağlı kalmaksızın şunları bir polyline'la döneyim. Şimdi hızlıca ben bu paftayı polyline'la dönüyorum. Ama dikkat ederseniz şu kesitleri almıyorum. Sadece kirişleri alıyorum. Yani taşabilir, taşmayabilir hiç önemli değil ama ben yani daha doğrusu ben kullandığım yazılımın bir özelliğiyle şimdi bu eksik bilgileri dert olmaktan çıkaracağım.
Evet, şimdi biz bir katın kirişlerin etrafına polyline döndük ve artık şunu yapacağız. Yazılıma diyeceğiz ki bak burada etriye uzunluk bilgileri mevcut değil. Biz bu bilgileri teker teker de şeyden tamamlayamayız. Kesitten gidip alamayız. O yüzden sen bizim adımıza git yap diyeceğiz. Bu çözümü kullanarak getireceğiz. Şimdi bu bodrum kattı. Hemen biz bir dönüş yapalım. Bodrum katı seçelim. Kiriş. Veriyi oku. İşte onu burada anlatacağız. Nasıl anlatacağız? Bir polyline çizdiğimiz için artık sen bir grup okutmasın. 2. Diyor ki burada proje adet ve boy bilgisinden hesap yap. Hangi boy bilgisi? Projede boy bilgisi yok. O yüzden diyorum ki böyle bilgi yok. Git bu hesabı sen kendin yap. DWG'de de artık eksik olanları da yerine yaz. Yani bu DWG'yi bir bütün hale getir diyorum. Alanı seçelim ve Enter tuşuna basalım. Evet, şimdi metraj hesapları hazır ama şunu bir kontrol edelim. Şimdi biz etriye uzunluk bilgisini yazılıma dedik sen hesapla diye. Şuraya bir gidelim. Şu an burada daha uzunluk bilgisini görmüyorsunuz. O işlemi yapmadım ama 198'di. Evet. Yani yine doğru olarak getirdi. Ne olur ne olmaz. Biz yine kontrolümüzü yapalım. Gözümüzden bir şey kaçmasın. Biz kontrollerimizi yapmış olalım. Şimdi şunu bir gösterelim. Biz projeyi de bir bütün haline getirelim ki tek seferde okutmak istersek daha sonra bir sıkıntı çıkmasın. Şuraya geleyim ben. Projeye bastan, pardon. Bu ayrı. Bununla bir videomuzda da bunu gösterelim. Bu nedir? Ne yapıyoruz burada? Onu da göstereyim. Burada lejant olarak şu bilgiyi projeye işleyebiliriz. Tablo olarak basabiliriz ama şu an gerek yok. Şimdi projeden değiştir, boyları bas diyoruz. Emin misiniz? Tabii ki eminiz. Projemiz bir bütün olsun. Şimdi projeye de işledi. Herhangi birine bir çift tıklayayım, gideyim. Evet, artık bir bütün haline de geldi. İşlemlerimiz tamam. Şimdi biz buranın kiriş metrajlarını çıkardık. Bu çıkardığımız metrajı da bir kaydedelim. Hazır aklımızdayken şuna kaydettiğim. Bodrum kat kiriş. Gerçi bodrum kat klasörü altında ama kirişler diyorum. Şimdi videoyu burada bir keselim. Biz bu metrajları bir çıkaralım. Çıkardıktan sonra tekrar bir araya gelelim. Evet, biz bu yapının bütün metrajlarını çıkardık. Hepsini de bu arada detaylandırdık yine. Olabilecek her şeyi rahatlıkla kontrol edebilin diye. Katlarımızda da gösterelim neler var, nelere aldık. Şimdi bu paftaların hepsi bildiğiniz üzere yine poz numaralısıyla pozlandırıldı. Yani metraj raporunu aldığınız zaman bizdeki metraj raporuyla pafta üzerindeki poz numaralarından giderek bir kontrol yapabilirsiniz. Biz şu uyarıyı yapıyoruz. Kesinlikle kontrolünüzü yapın.
Biz bu metrajlara çalışıyoruz. Projeleri inceliyoruz. Eksikliklerine bakıyoruz. Birçok hata kriterinden, birçok hata süzgecinden geçiriyoruz. Ancak size bu altlıkları vermemizin nedeni de kendi kontrolünüzü her zaman yapın. Eğer bu işi, daha doğrusu bu sonuçları kullanıp bu ihaleye giriş yapacaksanız ne olur ne olmaz yine bildiğiniz, kontrol ettiğiniz bir bilgi üzerinden gidin. Biz sizin önünüzü açmak için özellikle şu an çok sayıda ihale var Türkiye genelinde. Yani burada sizlere destek olabilmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Bu görmüş olduğunuz sonuçları da tamamen ücretsiz olarak indirip kullanmanıza izin veriyoruz. Ama elbette ki burada ihaleye gireceğiniz zaman sorumluluk sizde oluyor. Bu nedenle de bu metrajları her zaman kontrol etmenizi tavsiye ediyoruz. Mühendis gözüyle bakın. İkinci bir göz olarak bakın. Biz gerçi burada bakıyoruz ama siz üçüncü ya da dördüncü bir göz olarak da bakabilirsiniz ama sonuçlarınıza kesinlikle kontrol edin. Yine bu videonun altında bu metraj hesabının indirme linklerine ulaşıyor olacaksınız. Biz metraj hesabının indirme linkleri içerisinde de yine uyarılarımızı yapıyoruz. Beni oku diye bir dosyamız var. Orada kontrol etmeniz gerektiğini sizlerle paylaşıyoruz. İndirme linklerimizin üstünde de hemen bu notlar var. Sizlerin önünü açmak için bu çabayı sarf ediyoruz. Siz de kısa da olsa bir vaktinizi ayırın, yine de bu kontrolleri yapın. Şimdi biz burada kirişlerden size bir anlatım yaptık. Ne yaptığımızı, projede eksik neydi, biz bunu nasıl tamamladık? Bunları gösterdik sizlere. Ama bu sadece bir donatı metraj vereceğimiz bir proje değil. Bu projenin raporlar içerisinde beton kalıp ve kalıp iskelesi metrajlarına da ulaşabileceksiniz. Yine aynı şekilde projeler pozlandırılmış vaziyette ve kontrolünüzü yapabileceğiniz vaziyette bunları size teslim ediyoruz. Erzincan ihalemizi artık burada noktalıyoruz. Devam eden ihale videolarımız yine çok kısa sürelerde yayınlanmaya başlayacak. Kısa zamanda aslında beklediğimizin ötesinde bir abone kitlesine, takipçi kitlesine ulaştık. Ve hakikaten beklediğimizin ötesinde mailler ve yorumlar geliyor. O yüzden biz sizlere çok teşekkür etmek isteriz. En kısa sürede yeni ihale videomuzda tekrar görüşmek üzere. Abone olun, takipte kalın. Bir de bizleri paylaşırsanız arkadaşlarınıza, bu sektörde iş yapanlara çok memnun oluruz. Tekrar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.